İktidara Cumhuriyet Halk Partisi'nden sizden zerre kadar çekinmiyoruz resti. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Kütahya Sevgi Yolu'nda iktidara sizlerden zerre kadar çekinmiyoruz resti. Ekonomik kriz buhrana dönüştü diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam 3 yıl önce 2018 yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahlanan bir avuç imtiyazlı insan olacak. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yükler bindiriyor diyen Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti. Ama Temmuz ayıyla birlikte beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı insan olacak. Çünkü saray halkın gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüş durumda. 1 Temmuz itibariyle elektriğe %15, doğalgaza %12, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza %20, LPG'ye 60 kuruş, öğrenci harçlarına ise %10 zam yapıldı. Son zamlarla birlikte sene başından beri elektriğe %22, doğalgaza %20 zam uygulanmış oldu. Ucube tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği günden bugüne elektrik faturaları 8 kez, doğalgaz faturaları da 13 kez zamlandı. Biz bu bozuk düzeni değiştireceğiz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz ayrıca şunları söyledi.
Değerli basın ve kamuoyu, ekonomik kriz buhrana dönüşmüş durumda. Ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam 3 yıl önce 2018 yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin, saray iktidarının halkı Covid-19 salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından da bu kriz tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor.
Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlulukla, maalesef açlıkla boğuşuyor. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yükler bindiriyor. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti. Ama Temmuz ayıyla birlikte zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı olacaktır. Çünkü saray halkın gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüş durumdadır. 1 Temmuz itibarıyla elektriğe %15, doğalgaza %12, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza %20, LPG'ye 60 kuruş, öğrenci harçlarına ise %10 zam yapıldı. Son zamlarla birlikte sene başından beri elektriğe %22, doğalgaza %20 zam uygulanmış oldu. Ucube tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği günden bugüne kadar elektrik faturaları 8 kez, doğalgaz faturaları da 13 kez zamlandı. Biz bu bozuk düzeni değiştireceğiz. Devleti, demokratik hukuk devletine son verip yerine şahsım hükümetini koyanların kurduğu bu düzeni değiştireceğiz. Saray rejiminin halkın sırtına yüklediği büyük yük ve ekonomik yıkım, TÜİK'in artık makyaj tutmayan enflasyon verilerinde bile görünüyor. TÜİK'in açıkladığı Haziran 2021 verilerine göre yıllık tüketici enflasyonu %17,53 ile son 2 yılın zirvesine yükseldi. Üreticinin maliyetleri ise yıllık %42,89 artışla son 32 ayın zirvesine yerleşti. Bütün bu gelişmeler saray rejiminin yarattığı yıkımın halkın sırtına yeni yükler bindireceğinin de işaretidir. Üretici ve tüketici enflasyonu arasındaki fark bir süre sonra artan maliyetlerin tüketiciye yüksek enflasyon olarak geri döneceğini göstermektedir. Türk lirasının döviz kurları karşısında sürekli değer kaybetmesi ise ithal girdiye mahkum edilmiş olan çiftçimizin, sanayicimizin, üreticimizin maliyetlerinin artacağının habercisidir. Mazot pahalanacak, gübre pahalanacak, elektrik pahalanacak. Bunun üzerine bir de son zamlar önümüzdeki aylarda enflasyona yansıyacak. Açık olan bir şey var. O da saray rejiminin kurduğu düzen vatandaşın hayatını daha pahalı, daha yaşanmaz hale getirecektir.
Saray rejimi bir yandan da yeni kurnazlıklar peşindedir. Emeklilere, memurlara ve kamu işçilerine verilecek enflasyon farkları Ocak-Haziran verileriyle belirlenmesine rağmen zamlar Temmuz'da geldi. Hayat pahalılığı almış başını giderken milyonlarca memurun, emeklinin maaşlarına yapılacak enflasyon zammı sadece 8,45 oranında kalmıştır. Kamu işçilerinin alacağı zam bu oran etrafında belirlenecektir. Yurttaşlara porsiyonlarınızı küçültün diyen saray, vatandaşın lokmasına dahi göz dikmiş durumdadır. Hayat pahalılığıyla, işsizlikle, yoksullukla, açlıkla mücadelede iktidar tarafından yalnız bırakılan halk, ucube tek adam rejiminin yükünü artık kaldıramıyor. Şahsım düzeni devam ettiği müddetçe fakirleşmeye, yoksullaşmaya, geçim sıkıntısı yaşamaya devam edeceğiz. İktidarın siyasi ve ekonomik tercihleri bize bunları yaşamaya dayatıyor. Ama Türkiye bu düzene mahkum değildir. Bu kötü gidişi biz değiştireceğiz. Türkiye'nin bütün bu sorunlarından kurtulabilmesinin yolu iktidar değişikliğinden geçmektedir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tek adam rejimine son verip halkın iktidarını kuracağız. Halkı zenginleştirecek olan, hayat pahalılığına son verecek olan güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşa hesap vermeyi temeline alan demokratik hukuk devletini kurup kamu yararlarını, kaynaklarını halkın yararına kullanacağız. Biz hazırız. Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekeleriniz, tehditleriniz, zorbalıklarınız korkutamaz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülkede hep birlikte mutlu ve müreffeh bir yaşam süreceğiz. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek olan kadrolar hazırdır. Türkiye kendisini yeniden kuracak. Türkiye'de demokrasi, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti yeniden kurulacak.
Yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem için sabırsızlanıyor. Ülkemiz sabırsızlanıyor. Halkımızın bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen şimdi erken seçim istiyoruz.